Yes. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çok interesting bir giriş yapayım dedim. Kahvemizi aldık. Az önce kahve hazırlama sekansını gördünüz. Nasıldı? Güzel miydi? Hoşunuza gitti mi? Anlatın bakalım biraz. Neyse. Şimdi güzel kahvemizi aldık. Siz de kahvenizi hazırladıysanız afiyet olsun arkadaşlar. Hemen şöyle bir şey düşüneceğim. Düşündüm. Hani bazı içerikler, bazı oyunlar vardır ya. Sen oyunu alırsın ya da görürsün bedavadır. Tık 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 tık. Oynarsın, dersin ki ben bunu alacağım, keyif aldım. Bıraktım, geçti gitti. Onun uzun uzun oynamazsın, arkadaşlarına anlatmazsın. Belki bir iki kere oynarsın, sonrasında bırakır gidersin. Tamamen öyle bir oyun konseptiyle birlikteyiz. Birazcık oynadım. Arkadaşlarımla özellikle oynadım bu oyunu. Fakat dedim ki ben bunun videosunu yapmasam olmaz. O yüzden neydi bu? Business Empire mıydı? Neydi bu oyun ismi? O yüzden Business Tour'la beraberiz. Let's go. Şimdi hemencik kulaklığı takıyorum. Aşağıdan beğenip abone olmayı, çanı açmayı unutmazsanız sevinirim dedim mi bilmiyorum. Demediysen dedim şu anda. Let's go. Şimdi hatırlamıyorum. Genelde arkadaşlarım beni invite ediyordu oyuna. O yüzden nasıl oyun oluşturacağımı gerçekten bilmiyorum. Oyna. Tek başıma oynayayım. Büyük ihtimalle beni şeye atacak. Bir gruba atacak. Şimdi Monopoly tarzı bir oyun. Zaten oynayanınız vardır illaki. Halka açık masa. Hadi ver. Ver beni bir gruba at. İnsanlar gelecekler buraya. Kazan 5 tane oyun kazanmışız. Yani biz toplamda bir 10 tane oyun oynamış olsak, beşini kazanmış olsak 50-50 güzel. Güzel oyun. Felaket sarıyor ama bir noktadan sonra öyle sinir o Monopoly'nin de bir sinir bozuculuğu. Birebir oynuyoruz şu anda. Hadi bakalım. O Monopoly'nin de sinir bozuculuğu vardır ya, tamamen öyle bir şey. Bakalım görelim. Attık zarı abi. Paranın içinden geçeceğiz derken <laughs> kayıp adaya düştük direkt. Şimdi mantık aslında Monopoly'yle çok benzer. Daha mı eğlenceli, daha mı az eğlenceli? Şöyle söyleyeyim, çok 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 daha az eğlenceli. Ama sarıyor işte. Yani ne bileyim, güzel. Özellikle arkadaşlarla oynamak güzel. Dünya şampiyonlarının yapabileceği bir şehir seç. Tabii ki de böyle bir şehir olmadığı için boş boş geçiyor. Şuralar Chicago, Las Vegas, New York falan çok can yakıcı. Bu arada Tokyo ile Paris'e de festival gelmesi sıkıntı. İlk turlar olduğu için direkt parayı ödeyip çıkacağım ya. Neresi gelecek bakalım. Oo, şans geldi. Ver bakalım ne? Sonraki kira ödemenizi iki katını ödeyin. Yani Paris. Aldım abi, Paris'e bir ev diktim direkt. Çok güzel yere diktim. Ne kadar getiriyorsun bana? Bakalım. 360K. Uf. Yani Londra'da 225K. Benim dünya turuna çıktı ya. Dünya turu çok riskli. İstediği yere gidebilecek. Yani Bali'ye yaptırabiliriz. Güzel. Bu arada şurası bitiyor. Yani şu ne denir? Bayrak olan yerleri diktiğimiz zaman ve aynı zamanda tatil yerlerine, yani Bali'ye, Kıbrıs'a, Dubai'ye ve Nice'a diktiğimiz zaman, Nice'a abi Tokyo gelmesin ya. Uf, çok pişlik. Neyse. Şuraya kapatırsak güzel olacak. Buraya gelirse Bali, Nice, Dubai ve Kıbrıs'ı alabiliyorsak o zaman bizim için oyun yine bitmiş oluyor. Çok benzer yapılarda ilerliyor aslında Monopoly ile. Para durumuma bakıyorum. Gayet tabii Hamburg'u alabilirim. Olabildiğince çok yer almak ve tabii ki de kira ödeyebilecek pozisyonda sürekli olarak kalabilmek. Chicago, Las Vegas, New York, Lyon, Osaka yerlerini kapatabilmek bizim için önemli. Yine şansa denk geldik. Bakalım. İki katını ödeyeceğim. %50 indirim yapacağım. Tuhaf şeyler oluyor bakalım. Oyun bizi vergi konusunda böyle şaşırtıyor. Neyse en azından hayatımızda da bir vergi indirimi sonunda görmüş olduk. Devam edelim. Nereye diktim? Pekin'e diktim. Tokyo falan oturmayayım. Paris'e oturdum. Bak güzel. Şimdi 800K param var. Ne kadar fiyat alacak? Kira oranı. Şimdi şöyle yapalım. İkinci evi dikelim. Yani olası bir buraya oturma durumuna karşı önlemimizi almış olalım ki startta zaten para alıp devam edeceğiz yolumuza. O da buraya dikmeye başladı bu arada. Bizim için riskli. Diğer yerlere oturmam gerekiyor. Buralara verme. Yine Bali'ye geldik. Yani gereksiz yükseltme yapamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Yani New York oturması çok sıkıntı ya. Hiç istemediğim bir şey. Bir de böyle oyunlarda ben en çok... Of, nice ne? Nice ne? Hayır. Hiç no nice. Hiç istemediğim şeylerden bir tanesi şu. Sevmediğim şeylerden bir tanesi, korktuğum şeylerden bir tanesi bu. Böyle oyunlar bazen telifli müzik yapabiliyorlar. O yüzden şu an bu oyunu sırasıyla 3 çift atım. Adam. Kayıp adaya düştü. Ben zarımı atarım, Roma'ya da otururum. Aa, Berlin'e oturdum. Çok güzel. Tamam, Londra, Berlin. Şöyle alalım bir ev. Dediğim gibi korktuğum şeylerden bir tanesi şu. Müzik telifli ise bunların şeyini almak sıkıntı oluyor. Yani bilmiyorum telifli mi kullanıyorlar, müziği telifsiz mi kullanıyorlar. O yüzden biraz deneyip göreceğiz. Dubai'de oturmazsın ya. Hayır ya. Alma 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 işte. Onu bana bırak. Sana domates fırlatacağım. Puh. Nereye geldi? Dünya turu. Ben de dünya turuna geldim. Aslında o Osaka'ya lütfen gitmesin. Ben Osaka'ya gitmek istiyorum. Nereye gitti? New York'a gitti. Aslında Osaka'yı kapatırım ha. Osaka'yı kapatırım. Alırım Osaka'yı. Param yetecek mi? Yeter yeter yeter. Paramız yeter be oğlum. Süper. Abi çok iyi. Çok çok iyi. Bir de Bali'ye geldik üzerine. Paramız da güzel. Nice. Otur bakayım sen de bir Bali'ye bir tatil yap oralarda. Sevilla. Yükseltecek ki. Bir üst kat arttırdı bak. Ama çok gereksiz yani Sevilla'yı arttırması. Roma'ya oturmayayım. Milan. Bakayım mantıklı mı? Milan'a bir boncuk bırakabilirim aslında. Diyeyim ben buradayım. Orada gözüm olduğunu anlasın. Kıbrıs'ı istiyorum. Chicago, Las Vegas'ı istiyorum. Çünkü New York zaten onda. Bakalım. Seviyorum ya strateji oyunları, yani en dandiği bile bana çok keyif veriyor. Lütfen. Abi ben ne kadar çok şanslı oturuyorum ya. Rakip binayı yok et. Otel hariç Tokyo. Bye bye bebek. Yok sana gerek. Görüşürüz. Ama o gelirse inşallah Paris burayı yıkmaz. Paris'i yıkmaz. Bu arada süremiz var.
Kıbrıs'ı almazsın herhalde diye düşünüyorum. Güzel. Aa, gerçi yok ya. Dur alayım. Keşke Dubai'yi yıksaydım ama mesela Dubai'yi yıksam belki Kıbrıs alabilirdi. Mantığımızı çözerdi o bizim orada. Tamam, iyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. Vergi. Ödeyebilecek miyim vergi? İyi vergi ödedik, iyi vergi ödedik ama abi Las Vegas oturma ya. Gerçi alacak parası yok. Gerçi o da iyi. Hong Kong. Almam ya. Yok. Almam almam. Para sıkıntısı çekiyoruz ya. Feci para sıkıntısı var. Yani onda çok daha fazla var da ben herkes kendini düşünür. Yapacak bir şey yok. Hamburg'u yükseltmek ister miyim? Yükseltmeyeyim ya. Kalsın. Çünkü gerçekten yani dolaşırken oturabileceğim çok yer var. Mesela New York'u yükseltecek. Bak ne kadar alacağım mesela New York'tan. Bakalım 285K. Mesela ben şimdi giderken bir New York oturur, bir Tokyo oturursam islaf çekerim. İslaf ne ya? İstifa çekerim yani. İslaf. İslaf? Bilmiyorum. Ver bakayım. Dünya turu geldi. Şimdi nereye yükseltebiliriz? Aslında Osaka'yı yükseltebilirim ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, Bali'ye oturdun. Şöyle güzelinden bir bana bir 50K ateşledin. Ben de keyfime baktım. Ne oldu lan? Yine mouse gitti. Allah kahretsin. Direkt olarak vergi dairesine gitti. Abi bütün parayı bitirdik ya. Bütün bu iki... 239K çok ciddi bir rakam. Oyunda bir atma falan yok değil mi? Direkt Tokyo bir deprem şehrini of. Nereye yok edeceksin abi? Osaka'yı yok etmiş olamazsın şerefsiz. Allah'ınız yok oğlum sizin. Yaptığınız ayıp lan. Sonya. Puh. Chicago'da oturuyor. Abi bütün ibre tersine döndü. Bütün ibre tersine döndü. Şangay'a çökerim bu arada ya. Şangay'a çökerim abi. Osaka çok sıkıntı oldu ya. Osaka'yı hiç beğenmedim. Yani oradaki deprem bizi mahvetti. İyi vergi ödeyecek. İflas satar mı? Evet, ödeyemiyor. Ödeyemiyor. Ödeyemiyor 70K'yı. Nereye satacaksın? Tokyo'ya mı satacaksın? Roma'ya mı satacaksın? New York mu? Chicago mu? Londra mı? Görüşürüz yavrum. İyi paran var. İyi paran var. Vesselam, kabul ediyorum. Ama babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Devam. Şuralara oturtturma beni sadece. Başka bir şey istemiyorum. Sana bir tatil yazabilirim aslında. Milan'da 10K veriyor. 10K ne ya? Hayır ya. Bakayım. Keşke alabilseydim. Şurayı kapatabilsem o kadar güzel olurdu ki. Yani ya benim şansa oturmam lazım. Vergiye asla oturmamam lazım. Tamam, şans güzel, şans güzel. Hadi gidelim bir başlangıca. Güzel paramızı alalım. Rastgele bina yükseltelim. Nereye yükselttik bakalım? Paris'i yükselttik. Paris 1 milyon temizinden. Oo, oh. Muah, tadından yenmez. Şurayı iyi kullanıyor bu arada. Ona da şans geldi. Ne geldi? Deprem falan gelmesin. Hadi bakalım. Kayıp ada. Görüşürüz. Nerede? Roma geldi. Yani onu da biraz oyuna tutturmuş olduk. Almayacağım zaten. Teşekkür ederim. Aslında gerçi Dubai onda.
Dünya şampiyonlarını yapabilir. Aa, nereye alır ki? New York değil mi? %100 New York alır abi. 855K ne? Berlin'e gidelim biz. Berlin'in Berlin. Devam. Madrid ne kadar veriyor? Az verir ya. Kaç K? 4K ne abi? Oraya satın bile alır bu. Bak aldı. İbre çok seri tersine döndü. Çok seri, çok seri. Bir de yükseltme yapıyor. Bizim buraya denk gelmememiz lazım. Niye 50 bin lira para kaybettim ben? Ne oldu abi? Allah Allah. Tokyo. Alamam ki. Alabiliyor muyum Tokyo? Bir tane bir bayrak dikeydim bari be. Bomboş tur attık şurada ya. Bir 50 bin kaybettik sadece. Ya benim şu an tek büyük kozum Paris. Paris'e oturursa birkaç yer satmak zorunda olur. O yüzden bir ona güveniyorum yani. Çünkü şu an onun yoldaki yerler de iyi para veriyor ona. Las Vegas'ı falan alıyor, baksana şuna. Yani cebinde sürekli alabilecek paranın olması da önemli. Vurgun yaptı. Sydney falan alırsa bitiyor zaten oyun. Ama şöyle bir Paris oturmasına bakar, öyle söyleyeyim. Yani çok riskli burası benim için. Dikemiyorum da. Bir de vurgun yaptığı için değerleri de artıyor ister istemez. Yani şu an bu tur ya ben iflas vereceğim. Oo Paris gel gel gel. Nereye satıyorsun? Söyle babacığım, nereye satıyorsun? Şunları sat bakayım. Kapat şurayı. Bak. Hadi. Come on Sonya. Otomatik mi satacaksın yoksa? Nereye satıyorsun? İflas verme sakın ha. Aa! Dubai'yi alabilirsek aslında çok iyi olur ha. Abi hayır ya. Bunu bana yapma ya. Yok tabii bu mülkü almak için yeterli param. Abi hiç iyi olmadı ya. Yani hem ya o da büyük ihtimalle şey için yalvarıyordur. Ne olur New York otursun, ne olur New York otursun diye. Bak gittik Sevilla'ya falan oturuyoruz ya. Mamma mia ya. Ya şu an listede de önde şey olarak para kazanma, onu idare edebilme, yükseltme, otel yapabilme falan bazında önde. Daha hiç otelimiz yok bizim. Paso bayrak dikiyoruz yani. Bakalım. Adam yükseltme yapar ya. Gayri ihtiyar yapacak. Baksana. Otel mi orası? Otel olmuş. Oturduk. Almayayım ya. Chicago'yu da alamıyorum ki. Yok boşa döndük yine ya. Boşa döndük, boşa döndük. Bir Venedik'e oturduk. Bir Sevilla'ya oturduk. Adam bir de tatilini yaptı. 50K bize ateşledi. Alır ki Osaka'yı. Ne elinin kiri zaten. Bir dahaki turda döner Tokyo'yu alır. O bir her bir şey aldığında bir tatil yapıyor bende. Sağ olasın. Senin tatillerle zengin oluyorum. Gel Osaka'ya oturayım. Paris'e oturuyoruz. Bu mülkü almak için yeterli paranız yok ama mülk zaten benim. O oraya da otel yaptı. Ya uf. Hiç güzel gitmiyoruz şu anda. Hiç iyi gitmiyoruz ya. Alamam burayı. Nasıl alayım? 100K param kalacak.
Direkt olarak kayıp adaya git. Ha, buraya attı onu. Haydi ben de düştüm. Şimdi bizi büyük bir şey bekliyor. Acaba şey mi yapsam? Satın alıp çıksam o satın alıp çıkabilir. Nereye? Paris'i mi? Hayır. Hayır, Paris yapma ya. Oo. Abi bana maksat çok para vermen değil senin şu anda. Ben ya şu an tek kozum şu. Tamam. Benim şu an buradan çıkarabiliyor. Güzel. Kıbrıs'a Dubai'yi alabilmem gerekiyor benim şu anda. Alamazsam bitti ki Dubai'ye geldi. Yani uf. Kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Gerçi Monopoly'de de her zaman kaybediyordum ya. Monopoly bitirebilen var mı bu arada? Yani ben hep böyle yarım bırakıp yani ya iflas ediyorum ya da beyler çok sıkıldık, çok uzadı falan deyip böyle hatırlıyorum lise zamanlarında falan direkt salıyorduk yani. Ne düşünüyorsun be? Oyna be, Gaspar olmuşsun ya. Hadi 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 hadi. İşimiz gücümüz var da. Aa, neyi bekliyor bu ya? İnternet bağlantı falan kopmadı değil mi benim? Alo. Ha tamam. Lyon. Al, alacaksın tabii. Ne yapacaksın başka? Ben de gideyim bir New York'a falan oturayım. Bütün param bitsin. Gel aynen. Hamburg gel. Gel. Yükselteyim seni. Oho. Aa, alamıyorum ama tamam, güzel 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 güzel. Sydney'i kapatırım bu arada. Evde dikerim Sydney'e. Muah. Gel bakalım bir Bali tatili yazayım sana. Bali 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 Bali. Şangay. Şangay'a gelirsin. Gel Şangay'a. Madrid ne abi ya. Gitme evine. Biraz misafir ol bir yerlere. Lütfen. Direkten sonra bizim New York'a oturuş şekli olacak birazdan sonra, öyle bir hissiyat var. Bak ne gelecek biliyor musun? Ya şans gelir. Ya Paris gelir. Ya da vergi gelir. Bak 3 tane seçenek sundum. Ne geldi? Las Vegas geldi. Alırım lan Las Vegas'ını. Almam almam almam. Almam ya. Oyna oyna. Hadi Sonya'cığım, hadi canım. Berlin. Muah. Şu an para babasıyız. Para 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 babası. Ama pek bir yerimiz yok. Ver bana, geçir bana. Kahvem bitiyor bak. Tam güzel denk getirdim. Oyun bite yazarken kahvem de bitiyor. Çok güzel. Dünya turuna çıkıyorsun. Nereye gideceksin? Tabii ki de Tokyo'ya gideceksin. Ama vergi ödemeyeyim ya. Elimiz doğrulmadı ki anasını satayım. 188K. Bir atay, bir Tokyo'ya ataydım, bir Osaka'ya ataydım, bir Osaka'ya alaydım. Şu an bize iyi kazandıran hiçbir yerimiz yok. Yani tek Hamburg var. Gitti New York'a yükseltecek, otel dikecek New York'a tabii ki de. Tabii ki de öyle yapacak. Ne yapayım ben? Granada'yı mı alayım? O Osaka'ya da bir yükseltir. Bir tur yüksel, bir ev yapar oraya bak. Biliyoruz abi, biliyoruz. Artık bu oyunun piri olduk. Pekin gelir, Hong Kong gelir. Ver Hong Kong. Ver anasını ver.
6K ne? 15K yap şunu bir. Kaç? 65. İyi. Çok az. Yani çok fazla yerimiz olabilir ama hepsi çok az getiriyor. Kayıp adaya düştü. Aklı varsa ona bir dost tavsiyesi niteliğinde. Aklı varsa bekler. Hamburg. Çok iyi abi. Bir yükseltmemizi gerçekleştirelim oraya. Ihtan. Şöyle bir Chicago civarlarına falan otursak. Çıkacak mısın? Bir tur bekleyeceksin. Bir zar at bakayım. Tabii ki de direkt çıkarsın canım. Tabii ki. Sen de bu şans olduktan sonra yap New York'u bir. Nereye yapıyorsun? Yap yap. Nereye yapıyorsun ya? Las Vegas yapıyorsun. Niye? Manyak mısın? Tamam Sydney. Güzel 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 güzel. Ama beni şuralara oturtturma sadece. Berlin. Böyle de bir yükseltelim canım. Yani çok çok doğal bu arada. Ama yapacak da bir şey yok. Kahvem bitti. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Çok çerez tıkırında bir gameplay'di. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı, çan açmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı unutmayın. İşte güzeldi video. Şunları yapabilirsin, bunları yapabilirsin, geliştirebilirsin tarzında şeyleri muhakkak bekliyorum. Ufak ufak şeyler denemeye çalışıyorum. Mesela başa koyduğum video gibi düşünün bunu. Onun dışında başka ne var? Böyle tuhaf tuhaf küçük küçük oyunları ya da çıkan büyük oyunları seri yapılabilecekleri zaten yapmak isterim. Ama yapılamayacakları da böyle minik çerezlik oynarız geçeriz arkadaşlar. Seviliyorsanız kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay.